İçinde bulunduğumuz tesis bizim yapmış olduğumuz ziyaretler, çocuklarımızı, ailelerimizi dinlediğimizde onlardan aldığımız bilgiler neticesinde oluşturduğumuz, kendimize özgü, kendimize ait tasarladığımız bir eğlence merkezi. Burada çocuklarımız aileleriyle beraber gelecekler, burada eğlenecekler, zaman geçirecekler ve buradan mutlu, mesut bir şekilde ayrılacaklar.
Aksaray gerçekten Evren Başkan'ın başkanlığında yerel yönetimlerde gerçek anlamda sosyal belediyeciliği yaşıyor. Duyduğum bütün konuşmalar buna işaret ediyordu. Kadınlarımız için, gençlerimiz için, çocuklarımız için tam anlamıyla işte AK Parti'nin sosyal belediyecilik anlayışı budur diyorum. Bugün Çocuk Eğlence Merkezimizin açılışı gerçekten başkanımızın bu ikinci döneminin başında geçen dönemki özverili çalışmalarının da bir nişanesi.
Geleceğimizin teminatı çocuklarımız için, gençlerimiz için bir eğlence merkezi, çocuk oyun merkezi açıyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin şehrimize. Ben emeği geçen başta belediye başkanımız ve bütün ekibine başarılar diliyorum. Şehrimize tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Hazreti İsa ne demişti? Cennete gitmek için çocuklar gibi olmalıyız. Şimdi burada çocuk eğlence merkezi açıyoruz ama bu duyguları bu çocuk ekseninde sizlerle paylaşmak istedim. Evren Başkanıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yine yaptı yapacağını yani. Allah razı olsun.
Her birimizin yüreğinde bir köşesinde çocuğuz. Aslında biz hayata çocukların penceresinden bakıyoruz. Onların penceresi ışıklıysa, güzelse biz de ışık alıyoruz, hayat alıyoruz.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanımız öyle güzel bir yer yapmış ki bayıldık.
Uzun zamandır bunun açılmasını bekliyorduk. Ee, çocuklarımızla birlikte bu eğlenceye katılmaya geldik. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok güzel olmuş, başkanıma teşekkür ediyorum.
Çok güzel oldu çocuklar için. Başkanımıza başarılar dilerim. Çok güzel.
Çocuk Eğlence Merkezi'ne geldik. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Başkanımıza bu eğlence merkezi için öncelikle çok teşekkür ederiz. Çocuklarımız için çok güzel bir eğlence merkezi oldu. Özellikle kış zamanlarında çocuklarımızı parka getiremiyoruz ama böyle bir merkezde canlar sıkılınca kafalarını dağıtmak için güzel bir ortam olabilir.
Çok güzel olmuş. Ellerine emeklerine sağlık herkese.
Başkanım teşekkür ederim.